Merhaba arkadaşlar. Bugün aralarında asallık kavramı ile ilgili soru çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki sayılarından hangisi aralarında asaldır arkadaşlar? Sayılara tek tek bakalım. Öncelikle aralarında asal kavramı ne demektir arkadaşlar? Aralarında asal kavramı herhangi bir dışında herhangi bir ortak doğal sayı böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. Burada A şıkkıyla başlayalım arkadaşlar. 8 ve 18 sayıları her ikisi de 2'ye bölünebildiği için sadece bir tane bile ortak bölenleri varsa aralarında asal değildir diyoruz. B şıkkına gelelim. 28 ve 49 her ikisi de 7'ye bölünebildiği için aralarında asal değil diyoruz. D'ye gelelim. 15 ve 27 sayıları her ikisi de 3'e bölünebildiği için aralarında asal değil diyoruz. C şıkkına baktığımız zaman 12 ve 25 sayıları arkadaşlar ortak bir bölene sahip olmadığı için bir dışında, bakın bir dışında ortak bir bölenleri olmadığı için aralarında asaldır diyoruz. Sayıların aralarında asal olması için asal olmasına gerek yok arkadaşlar. Öyle bir şart aramıyoruz. İkinci soruya geldik. Aşağıdaki sayılardan hangisinin birden başka ortak böleni yoktur? Ne demek bu arkadaşlar? Aralarında asal demek. Bakalım 14 ve 16 arkadaşlar. Her ikisi de 2'ye bölünebildiği için aralarında asaldır. Yani bir dışında ortak böleni vardır arkadaşlar. 25 ve 30 her ikisi de 5'e bölünebilir. Siliyoruz. C'ye baktık. 9 ve 20 sayıları arkadaşlar ortak bir bölenleri olmadığı için bir dışında, bakın bir dışında ortak böleni olmadığı için şartımızı sağlıyor. D şıkkına geldiğimiz zaman 18 ve 27 sayısı arkadaşlar her iki sayı da 3'e bölünebildiği için aralarında asal değildir diyoruz. Evet. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. 10 ile 13 sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? Yani ne arkadaşlar? Ekokları kaçtır? Normalde nasıl yapabiliriz? Asal çarpan algoritma yöntemini kullanarak bulabiliriz. Ama sayılara baktığımız zaman 10 ve 13 sayıları aralarında asal değil mi? Evet, aralarında asal. Yani ortak bir dışında ortak bir bölenleri yok. Peki aralarında asal olan sayıların ekokları nasıl hesaplanır arkadaşlar? Ekokları iki sayının çarpımıdır. Yani ekok arkadaşlar 10 ve 13 nedir? 10 çarpı 13'ten 130'dur. Yani C şıkkımız. EBOB'ları nedir arkadaşlar? EBOB'ları zaten aralarında asallık kavramının tanımında ne geçiyordu? Bir dışında ortak bölenleri yok. O yüzden EBOB'ları da nedir arkadaşlar? 1'e eşittir.
Evet. Dördüncü soruya geliyoruz. A ve B aralarında asal doğal sayılardır. Buna göre A bölü B eşittir 8 bölü 10 ise A artı B kaçtır? Arkadaşlar bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Verilen kesri en sade haline getirmemiz gerekiyor. Yani A bölü B eşittir 8 ve 10 sayıların her ikisini de 2'ye bölebiliriz değil mi? 2'ye böldüğümüz zaman 8 bölü 2'den 4 olur. 10 bölü 2'den de ne olur? 5 olur. Niye yaptık arkadaşlar? Şimdi şöyle bir arkadaşlar A bölü B eşittir 8 bölü 10 olduğu zaman siz A eşittir 8, B de eşittir 10 diyebilirsiniz. Direkt şu şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki A 8 B 10 olduğu zaman aralarında asal olur mu 8 ve 10? Hayır. İkisi de 2'ye bölünebildiği için aralarında asal olmaz. Bu yüzden ne yaptık? Sadeleştirdik. Peki A'ya 4, B'ye 5 diyebilir miyiz? A eşittir 4, B eşittir 5 olduğu zaman aralarında asal mı? Evet asal. Peki toplamları ne olur arkadaşlar? 4 artı 5'ten 9'a eşittir. Evet. Beşinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. İki basamaklı A1 ve 6 sayıları aralarında asal sayılar olduklarına göre A yerine yazılabilecek kaç rakam vardır arkadaşlar? Tek tek rakamlarımızı deneyelim. 11 ve 6 aralarında asal mı? Evet arkadaşlar, ortak bir böleni yok. Peki A yerine 2 yazarsak 21'e 6 dediğimiz zaman her ikisi de neye bölünebilir arkadaşlar? 3'e bölünebilir. 3'e bölünebilir. O yüzden aralarında asal değil. Peki 3 yazdığımızda 31'e 6, evet aralarında asal. Şöyle yuvarlak içerisine alalım. 4 yazdığımızda 41'e 6, evet ortak bir böleni yok, aralarında asal. 5 yazdığımızda 51'e 6. Bakın arkadaşlar her ikisi de 3'e bölünebildiği için siliyoruz. 6 yazdığımızda 61'e 6, evet arkadaşlar aralarında asal diyoruz. 7 yazdığımızda 71'e 6, evet yine aralarında asal, ortak bir böleni yok. 8 yazdığımızda 81'e 6 arkadaşlar, her ikisi de 3'e bölünebildiği için aralarında asal değil diyoruz. 9 yazdığımızda 91'e 6 arkadaşlar, bu da nedir? Aralarında asaldır. Peki A yerine hangi sayıları yazabiliyoruz? Bakın 1, 3, 4, 6, 7 ve 9. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı sayı yazılabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız ne olur bu durumda? D şıkkı olur. Evet. 6. soruya geldik.
Tabloda verilen sayılardan kaç tanesi 24 sayısıyla aralarında asaldır arkadaşlar? Baktığımız zaman bir dışında ortak bir bölenin olmaması gerekir. Evet, 1 ve 24 aralarında asaldır arkadaşlar. 2 ve 24 her ikisi de 2'ye bölünebilir. Siliyoruz. 3 ve 24 her ikisi de 3'e bölünebilir. 4 ve 24 her ikisi de 4'e bölünebilir. 5 ve 24 aralarında asaldır. 6 ve 24 her ikisi de 2'ye bölünebilir. 7 ve 24 aralarında asaldır. 8 ve 24 her ikisi de 2'ye bölünebilir. 9 ve 24 her ikisi de 3'e bölünebilir. 10 ve 24 her ikisi 2'ye bölünebilir. 11 ve 24 aralarında asaldır. 12 ve 24 her ikisi 2'ye bölünebilir. 13 ve 24 aralarında asaldır. 14 ve 24 2'ye bölünebilir her ikisi de. 15 ve 24 3'e bölünebilir. 16 ve 24 2'ye bölünebilir. 17 ve 24 ne diyoruz? Aralarında asaldır. Ortak böleni yok. 18 ve 24 de arkadaşlar 2'ye bölünebilir veya 3'e de bölünebilir diyebiliriz. Kaç tane olur arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru cevabımız ne olur? B şıkkı olur. Evet. 7. sorumuza geldik. Yukarıdaki kartta verilen sayıları ikişer ikişer eşleştirirsek kaç tane aralarında asal sayı çifti oluşur arkadaşlar? Eşleştirelim. Aralarında asal olanlar var mı? Örneğin 14 ve 25 aralarında nedir? Asaldır diyebiliriz. Peki 14'te başka eşleştirebileceğimiz var mı? Evet arkadaşlar, 14 ve 33 aralarında asaldır diyebiliriz. Peki 14 ve 77 olabilir mi? Hayır. Her ikisi de neye bölünebilir? 7'ye bölünebilir. Peki 25 ile arkadaşlar, 25 ile 14'ü zaten yaptık. 25 ile 33 aralarında asaldır. 25 ile 77 de aralarında asaldır arkadaşlar. Başka, evet. Peki 33 ile 77 kaldı geriye. 33 ile 77 aralarında asal mı? Hayır, değil. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 farklı eşleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Diyarbakır doğru cevabımız. Evet. Beşinci soruda olduğu gibi arkadaşlar. Evet. Şuradaki, evet. Beşinci soru muydu? Hayır. Evet, dördüncü soruda olduğu gibi. Bu soruda da aynı işlemleri yapacağız. 2x ve y artı 4 sayıları aralarında asal doğal sayılardır. Yani bu durumda ben 2x'e 16, y artı 4'e de 36 diyebilmem gerekiyor. Ama aralarında asal olması gerekiyor. Peki 16 ve 36 sayıları aralarında asal mı? Hayır, ortak bölenleri var. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Sadeleştirmem gerekiyor. Kaça bölelim arkadaşlar? 4'e bölelim.
4'e böldüğümüz zaman ne olur? 16 bölü 4 nedir arkadaşlar? 4'tür. 36 bölü 4 de nedir? 9'dur. Bu durumda arkadaşlar 2x'e ne diyeceğim? 4 diyeceğim. Ve y artı 4'e de y artı 4'e de ne diyeceğim? 9 diyeceğim. Peki arkadaşlar 2x eğer 4 ise x ne olur? 2'ye eşit olur. Y artı 4 9 ise artı 4'ü diğer tarafa eksi olarak gönderdiğimizde y eşittir 9 eksi 4'ten ne olur? 5 olur arkadaşlar. O zaman <coughs> x çarpı y ne olur arkadaşlar? 2 kere 5'ten 10, doğru cevabımız Diyarbakır. Evet. 9. soruya geldik. Yukarıdaki sayılardan hangisi silinirse geriye kalan tüm sayılar aralarında asal olur. Evet, şöyle bir baktığımız zaman 14'ü sildiğimizi farz ediyoruz arkadaşlar. 14'ü sildiğimiz zaman bakalım 35, 39 ve 44 sayılarını bölebilen bir dışında herhangi bir sayı var mı arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman 35'in 7 ve 5 var, değil mi? 3 ve 13 var. 2 var. Evet, 10. soruya geliyoruz.
4 var, 11 var.
Evet, 14'ü sildiğimiz zaman aralarında asal oluyor arkadaşlar geri kalan sayılar.
Yukarıdaki asal çarpanlarına ayrılmış sayılardan hangi ikisi aralarında
Asaldır. Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar 1 ve 4'e bakalım. 1 ve 4. 1 ve 4'te arkadaşlar bakın her ikisinde 3 diye birer asal çarpanı yok mu? O zaman aralarında asal değil diyebiliriz. Peki B'ye bakalım. 2 ve 4 demiş arkadaşlar. 2 ve 4'e hemen bakalım. 2 ve 4. Baktığımızda her ikisinde de 5 diye bir asal çarpan yok mu? Evet, o zaman bunu da siliyoruz. C'ye gelelim. 1 ve 3 arkadaşlar. 1 ve 3. Baktığımız zaman her ikisinde de bakın 3 asal çarpanı var. O zaman C'yi de sildik. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? D şıkkı kalıyor. 2 ve 3. 2 ve 3'e baktığımız zaman arkadaşlar bakın ortak bir çarpanı yok. Bunun asal çarpanları 2'nin asal çarpanları 2 ve 5. 3'ün ise 3 ve 7 arkadaşlar. Ortak bir asal çarpanı olmadığı için doğru cevabımız Diyarbakır. Evet. 11. soruya geldik. A ve B aralarında asal sayılardır. Buna göre A artı B değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar aralarında asal olan sayıların EBOB'ları her zaman 1'dir. Ekokları ise bu sayıların çarpımıdır. Peki ekokları nedir? A çarpı B'dir. Peki bu durumda ne olur arkadaşlar? 1 artı A çarpı B eşittir 36'dan 1'i diğer tarafa gönderiyoruz. A çarpı B eşittir 35'tir. Tamam arkadaşlar. Şimdi A çarpı B 35. Peki bu durumda arkadaşlar A artı B değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Çarpımları 35 olan sayılar 1'e 35 var ve 5'e 7 var arkadaşlar. Peki aralarında asal mı? Evet, aralarında asal bunlar. O zaman toplamları 1 artı 35'ten 36 da olabilir. Veya 5 artı 7'den ne olabilir arkadaşlar? 12 şıklarda 12 var. Evet, yukarıdaki kartlarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. İki basamaklı sayılardır. Güzel. EBOB'ları 1'dir. EBOB'larının 1 olması neyi gösteriyor arkadaşlar bize? Aralarında asal olduklarını gösteriyor. Peki A'ya değerler verelim arkadaşlar. Bir önceki sorularda da buna benzer bir soru vardı. 1 verdiğimiz zaman 13'e 91. Aralarında asal mı arkadaşlar? Hayır. 13 ve 91 sayısının her ikisi de arkadaşlar 13'e bölünebilir. O yüzden olmaz. 2 verelim. 23'e 92 arkadaşlar. Aralarında asal mıdır? 13, 23 ve 92 sayıları. Baktığımız zaman her ikisi de 23'e bölünebilir arkadaşlar. Her ikisi de 23'e bölünebilir. Öyle değil mi? O yüzden yine aralarında asal değil diyoruz. 3 yazalım 33'e 93. Her ikisi de 3'e bölünebilir. Siliyoruz. 4 yazalım 43'e 94. Evet arkadaşlar, aralarında asaldır. 4 yazılabilir yani. 5 yazalım 53'e 95 sayısı arkadaşlar. Aralarında asal mıdır? Evet, aralarında asaldır. 6 yazalım 63'e 96. Hayır, 3'e bölünebildiği için direkt siliyoruz. 7 yazalım 73'e 97. Evet arkadaşlar, aralarında asal diyoruz. 8 yazalım 83'e 98 arkadaşlar. Evet, 83 ve 98 de aralarında asaldır. Son olarak 9 yazarsak 93'e 99, her ikisi de 3'e bölünebildiği için siliyoruz arkadaşlar. Hangi sayılar yazılabilir? 4, 5, 7 ve 8 sayıları yazılabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız Diyarbakır şıkkı. Evet, 13. soruya geldik. Alanı 120 cm kare olan dikdörtgenin kenar uzunlukları aralarında asal bir doğal sayıdır. Buna göre bu dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaçtır? Hemen çarpımları 120 olan sayıları bulalım. 1'e 120, 2'ye 60. Çünkü dikdörtgenin alanı dik kenarların çarpımına eşittir. 3'e 40, 4'e 30, 5'e 24, 6'ya 20, 7 diye bir çarpan yok, 8'e 15, 9 diye bir çarpan yok, 10'a 12, 11 diye yok, 12, 12 yazdık. Evet, işimiz bitti. Şimdi bunlardan arkadaşlar kenar uzunlukları aralarında asal olanları. Hemen aralarında asal olanları şöyle bir yuvarlak içerisine alalım arkadaşlar. 1 ve 120, 2 ve 60 2'ye bölünür. 3 ve 40 aralarında asal. 4 ve 30 2'ye bölünür. Siliyoruz. 5 ve 24 aralarında asal. 6, 20 2'ye bölünür. 8, 15 aralarında asal. 10 ve 12 nedir arkadaşlar? 2'ye bölünebilir. Peki çevre uzunluğunun en az olması isteniyor değil mi? Çevre uzunluğunun en az olması isteniyorsa arkadaşlar mümkün mertebe kenar uzunlukları birbirine yakın değerleri alın. O yüzden hangisini alacağız? 8, 15 alacağız. Yani burası 8, burası da 15 olacak şekilde. En fazla olanı sorsaydı bu defa kenar uzunlukları birbirine en uzak olan rakamları yani sayıları alacaktık. Peki çevre uzunluğu en az kaçtır? Hemen toplayalım. 15, 15 daha 30, 8, 8 daha 16 ne olur arkadaşlar? Toplamda 46 bizim doğru cevabımız olur. Evet. 14. soruya geliyoruz. Aşağıda A ve K sayılarının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre hangi iki harfin temsil ettiği sayı aralarında asaldır? Harfleri tek tek bulalım. 1 kere 11, 11. N'yi bulduk? O zaman burası da 11 çünkü N direkt. Peki 11 çarpı 5, 55. M 55. 55 çarpı 3, 165. L 165. Hemen çarpalım L'yi arkadaşlar. 165 çarpı 2 ne olur arkadaşlar? 330 olur. Peki A'yı bulmaya çalışalım şimdi de. 1 çarpı 7. Bakın 1 çarpı 7. Aslında şu kısımları silelim şöyle. Evet. Evet. 1 çarpı 7'den 7'dir. 7 çarpı 5'ten 35'tir. 35 çarpı 3'ten 105'tir. 105 çarpı 2'de nedir arkadaşlar? 210'dur. Peki aralarında asal olan A ve K 210 ile 330 arkadaşlar. Her ikisi de zaten 2'ye bölünebildiği için aralarında asal değil. B ve L, B ve L 105'e 165. Her ikisi de 5'e bölünebildiği için siliyoruz bunu da. C ve M, C ve M 35'e 55. Her ikisi de 5'e bölünebiliyor görüyorsunuz. Siliyoruz. D ve N, D 7'dir. N de 11'dir. Öyle değil mi? 7 ve 11 sayıları aralarında asaldır. Zaten herhangi iki tane asal sayı arkadaşlar aynı zamanda aralarında da asaldır.
Evet, 15. soruya geliyoruz. Aşağıda üzerinde birden n'ye kadar sayma sayıları yazılı olan kartlar verilmiştir. Bu kartlardan asal sayı olanların adedi ile asal olmayanların adedi birbirine eşittir. Buna göre n sayısı en çok kaçtır? Evet, 12 ile başlayalım. 1'den 12'ye kadar olan sayıları yazalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Zaten 12'ye kadar toplamda 12 tane sayı var. Peki asal olanları bir yuvarlak içine alalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Öyle değil mi? 2, 3, 5, 7 ve 11. Kaç tane oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu, öyle değil mi? Peki asal olmayanlar kaç tane? 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. O yüzden 12 yazamayız arkadaşlar. 12 yazamıyoruz. Peki 10 yazdığımızı düşünelim. 10 yazdığımızı düşünürsek şuraya kadar olur. Öyle değil mi? Şöyle. Peki burada kaç tane şu anda 10'a kadar yazdığımızda 4 tane asal olur, öyle değil mi? 2, 3, 5, 7. Ne oldu arkadaşlar? 4 tane geri 6 tane oldu. O yüzden 10'da yazamayız. Peki 8 yazdığımızı düşünürsek bakalım 8'e kadar olduğunda. Evet, bakın 4 tane asal. Evet, geriye 1, 4, 6 ve 8. 4 tane de asal olmayan var arkadaşlar. Nedir o yüzden doğru cevabım? C şıkkı 8'dir. Evet. 16. ve son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki dairelerin içine 4, 5, 6, 7, 8 sayıları her harfin yerine bir sayı gelecek şekilde yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlı olan daire içindeki sayıları aralarında asal olduğuna göre B artı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şurada baktığımız zaman arkadaşlar B ve C sayıları arkadaşlar. B ve C sayıları diğer bütün sayılarla bağlantılı olduğu için arkadaşlar, bütün sayılarla bağlantılı olduğu için aslında B ve C sayıları diğer tüm sayılarla aralarında asal olması gerekiyor. Peki baktığımız zaman verilen sayılardan hangisi sağlıyor bunu arkadaşlar? 5 ve 7 sayıları sağlıyor. Yani B sayısı ya 5 veya 7'dir. Aynı şekilde C sayısı da 5 veya 7'ye eşittir arkadaşlar. Peki diğerine gelelim.
B artı E aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş, öyle değil mi? Peki E sayısı ise hangileriyle aralarında asaldır arkadaşlar? E sayısı B ve C sayılarıyla aralarında asaldır. Peki bu durumda bakalım arkadaşlar. 9 olduğunu farz edelim. B artı E 9 olursa 5 artı 4 de diyebiliriz. 7 artı 2 diyemeyiz çünkü 2 diye bir sayı yok. Peki E'nin 4 olma durumu var mı? Evet arkadaşlar, E 4 olabilir. Buraya 4 yazmamızda herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. Yani B'ye 5 yazarsak öyle değil mi? B 5 olursa E'de ne olur? Bu B'dir. Bu da nedir arkadaşlar? E'dir. Burada bir problem yok. Peki 13 olması durumunda ne olabilir? Arkadaşlar 5 artı 8 öyle değil mi? Bu durumda E ne olabilir arkadaşlar? 8 olamaz mı? Öyle değil mi? 5 ile 8'in toplamı nedir arkadaşlar? 13'e eşittir. O yüzden B şıkkında eliyoruz. C'ye gelelim arkadaşlar. 14 olması durumunda 5 ile neyin toplamı 14'tür? 9 ama 9 diye bir sayı yok. Peki 7 ile neyin toplamı 14? 7 ama 7 diye bir sayı var ama B zaten hani B'ye 7 diyebiliriz. Bir daha 7'yi kullanamayız. O yüzden C şıkkı şimdilik olamayan şık. Yani bizim doğru cevabımız. D'ye gelelim. 15 olması için 7 artı 8 öyle değil mi? Yani B 7 olursa, çünkü B 7 olabilir. Bakın 7 de olabilir, 5 de olabilir. E'de ne olabilir arkadaşlar? 8 olabilir. Evet. O yüzden nedir buradaki doğru cevabımız? C şıkkıdır. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.